Duydum da ne yapacağız? Ben de o kadar çok oynadım ama dört yüz K olmadı hiç.
Adam çok fazla oynamış ona göre valla. İyi biliyordur. Aha. Kestin onu. Çok güzel. Çok güzel. Hemen B'ye bassan yetişemem gerçi. Cana bak. Cana bak orospu çocuğu ya. Tuşturunu sikti. Bok yedik ben sana diyeyim. Benim, benim oyun bitti.
Niye lan, ne oldu?
Çok kötü yerde öldüm. Teleport attıktan sonra öldüm bir de. Orospu çocuğu karakteri ya. Bu ne oğlum ya? Tutuştur teleport girmek mi?
Amına koyayım tek yedi ya.
Yemin ediyorum ben de tutuştur şey gireceğim bundan sonra ya. Ana.
Helal. Baba döndün mü?
Yok vallahi dönemedik. Çok zor kestim lan. Bir de uta- utanmadan bir de utanmadan o canla kesecekti beni az daha.
Belli canım göt.
Adamın teleportu var mı acaba? Bu neydi şimdi yazmış ama. Hem kendi bok gibi oynuyor hem bana laf. Çok güzel.
Warwick koşa koşa geliyor şu an bana.
<laughs> Adam ne yazmış? Takımca oturduk senin karakterin saçmalığını konuşuyoruz yazmış.
<laughs> Kim yazıyor lan?
Çok da ciddiyiz yazmış. Okusana oğlum altı.
<laughs> Kendi karakteri daha saçma değil mi bu adamın? Niye çok yazdın lan?
Evet ya, ağlayıp duruyor sabahtan beri.
üç yedi oğlum. Anasını satayım böyle oyunun ya.
Ya oğlum o kadar niye bekledin?
Oğlum şey yapama, eğim dönmedi ya. Anasını satayım ya. Orada bir eğim dönse var ya. Anasını satayım.
Yürüyerek ya o zaman.
Uf, çok güzel ulti. Oy. Çok güzel. Helal. Ananı satayım. Diana geldi. Onu çabuk kes, Diana geldi.
Bana kalmadı o ya.
Keşke sana kalaydı ya. Tamam ben midlerini yarıyorum. Attım teleport ya. Amına koyayım.
Yaraydın keşke oğlum. Niye yarmadın?
Üçü de kule altı girince bastım da yetişemedik. Neyse.
<coughs> Bu,
Adamların hepsi bana gelecek.
bu oyun nereye gider la?
Bu oyun boka, boka saracak ya, ben sana söyleyeyim. O Diana bizim bütün takıma tek atacak. Şey de güçlü. Nasıl tutmuyor?
Ah be Nami. Işından geldi buraya. Ben kaçıyorum ya.
Yok be.
Eee Murat.
Ya oğlum ben neyin C C'sini giyiyorum da çıkamıyorum bu oyunda. Hiçbir şey basamadım amına koyayım.
Ben de anlamadım vallahi seni.
Allah Allah.
T F T'deki karakter şeyleri çıkayım mı la, itemleri buna?
<laughs> Yok oğlum.
Hayır.
Yavaşlatacağım. Tamam.
Ben kaçtım.
Sen neye yardım istiyorsun öyle? Allah Allah.
O canı fulllemiş de gelmiş lan.
Bana koy. Bizim Udyr yedi yüz koşuyor, ben yetişemiyorum ki adamlara.
<clears throat> İyi farm yapmışsın ya. Diana bana farm yaptırmadı amına koyayım. Öl lan. Oğlum senin canın neye doluyor la?
Ah be, Nami ultisi az, az erken gelse var ya.
Ta nereye kaçtın Murat? Nerede base atıyorum? Oğlum gitme işte kendi başına. Tek başına ne bakıyorsun orada? Beşi de dolmuş.
Oğlum adamları çıkartmıyorum işte, savaşmıyorum ki. Diana botta.
Ama gelir arkadan gelirlerse
Yok da Diana yok, kesemezler ki.
seni bir kamçıya alırlarsa görürüm o zaman kamçıyı. Nami gel.
Ne yapıyor bu ya? Adamlar barona doğru şey yapıyor. Baskı kurmaya çalışıyorlar. Bak da, Talon malon ne yapıyor böyle?
Oğlum bak şuralardan çıkacaklar şimdi. Ha. Nami arkadan dolanıyor Murat. Nami diyorum ya.
Ya da
Diana diyeceğim.
ha. Ben de diyorum Nami ne yapıyor?
Eee Lissandra orada.
Warwick geliyor.
Amına koyayım kesti beni la.
Nasıl öldün lan?
Ben de bilmiyorum neye öldüğümü amına koyayım. iki bin altı yüz vurmuş. Murat canlara bak. Herkes senin yanına kaçıyor amına, bu nasıl iş?
Çok güzel. Sıfır manam var.
Alın ben burayı kolluyorum. Görüşü kırın.
Amına koyacağım, ben nasıl öldüm ya? Ba- bitmez mi Murat?
Şey var, Gwen var. Base atacak. Minyon yok bir de.
E, barona gidin.
Minyonlara baksana ta nereye gelmiş. Ben de barona gidelim diyorum adamlara. Adamlar ejderi almak için öldü amına koyayım.
Ejderi de aldılar amına koyayım.
Diana çaldı ya.
Oğlum çarp olan adamlar nasıl çalıyor bu amına koyayım?
Adamlar doğacak biz bunu kesene kadar.
Alırsınız alırsınız hadi, daha iki saniye üç saniye.
Lissandra. Şuraya vur. Amına koydum çocuğu. Arkaya iki tane totem atıyor. Bütün takım ölüyken kim gelecek ki lan? İsmail abi.
Aldınız aldınız aldınız. Oğlum ne yaptın? on canda bekledi.
Amına koyayım. Adamlar bıraktı gitti amına koyayım.
on canda kaldı. Ultisi ulaşsa aldıydı biliyor musun Murat?
Evet, ulaşsa aldı oğlum. Tek ben vurdum. Gördün değil mi? Bıraktı hepsi gitti.
Hı.
Ultisi yanlışlıkla elli fa- yüz fazla vursa. Vurmuyor, ben onu öldürüyorum.
Oğlum ne dövdüm lan?
Adamlar mahvoldu ya.
Oğlum beni kim öldürtmedi lan?
Nami.
Şu canda kaldım lan.
He ya.
Lan
Lan amına koyayım kulesi. Adamları bir base'e dövmemiz yok.
ben bitirdim oğlum. <laughs>
Karşı takım odaya almamız yok mu?
Niye?